Herkese selamlar. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Tolga İlhami. İnsanlar, Yerler ve Çevreler Ünitesi'nin son konusu olan Seyahat ve Yerleşme Özgürlüğü konusuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, konumuzun amacı nedir diye soracak olursanız, konumuzda ne öğreneceğiz diye soracak olursanız, temel haklardan yerleşme ve seyahat özgürlüğünün kısıtlanması halinde ortaya çıkacak olumsuz durumlara örnekler göstereceğiz. Her yeni konuya geçtiğimiz zaman yaptığımız gibi soru. Nerede yaşamak isterdiniz ve seçiminizi etkileyen sebepler nelerdir demiş. Burada videoyu durdurup biraz düşünebilirsiniz. Biz konuşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, herkes farklı nedenlerle farklı yerlerde yaşamak isteyebilir veya aynı yerde kalmak isteyebilir. Bu insanların bireysel tercihleridir. Bireysel tercihlere saygı duyuyoruz. Onun dışında insanlar kimisi turizm etkinliklerinden dolayı, eğlence sektöründen dolayı, kimisi sağlık, kimisi eğitim, kimisi iklimden dolayı farklı yerde yaşamak isteyebilir. Bu bizim kendi tercihimize bağlıdır sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz bizim haklarımız ve özgürlüklerimiz. İnsan Hakları Bildirgesi ve Anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Yani haklarımızı ve özgürlüklerimizi yasalar korumaktadır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi madde 13'e göre seyahat özgürlüğü şu şekilde açıklanmıştır. Herkesin bir devlet toprakları üzerinde serbestçe dolaşma ve oturma hakkı vardır. Yine aynı şekilde herkes kendi ülkesi de dahil olmak üzere herhangi bir ülkeden ayrılmak ve ülkesine yeniden dönme hakkına sahiptir. Anayasamızın 23. maddesi yerleşme ve seyahat hürriyetini birlikte ele alır ve şunlar söylenir. Herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Yerleşme hürriyeti suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek ve kamu mallarını korumak amaçlarıyla kanunla sınırlandırılabilir. Seyahat hürriyeti suç soruşturma ve kovuşturması sebebiyle ve suç işlenmesini önlemek amacıyla kanunla sınırlandırılabilir. Yani arkadaşlar, bazı durumlarda kanunla yerleşme ve seyahat hürriyeti kısıtlanabiliyor, sınırlanabiliyor. Bunları konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Vatandaşın <clears throat> yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç soruşturması veya kovuşturması sebebiyle hakim kararına bağlı olarak sınırlandırılabilir. Yani şöyle, bir suç işlendi. Bu suçun şüphelileri var. Şimdi şüpheliler yurt dışına kaçmasın, yaptıkları yanına kar kalmasın diye araştırma yapılır.
Bu süre zarfında da insanlar kaçmasın diye yurt dışına çıkmaları engellenebilir. Sonsuza kadar mı sürer bu? Hayır. Suçsuz olduğunuz anlaşılır. Buyur kardeşim, istediğin yere gidebilirsin derler. Onun dışında hiçbir vatandaş suçsuz yere sınır dışı edilemez ve yurda girme hakkından yoksun bırakılamaz. Öncelikle şunu söyleyelim. İnsanların istedikleri yere seyahat edebilme ve yerleşme hakkı var. Seyahat özgürlüğüne getirilecek kısıtlamalar yalnızca bu özgürlüğün kullanımına değil, bireylerin çalışma, eğitim, sağlık alanlarındaki özgürlükleriyle sosyal, ekonomik hak ve özgürlüklerinin de kısıtlanmasına yol açabilir. Örneğin ben bir öğretmenim. Ara tatilde evime, işte arada evime gittim tatilde. Geri geldim sonra çalıştığım yere. Diyelim ki benim gelmemi engellediler. Seyahat özgürlüğüm kısıtlandı. O zaman ne olur arkadaşlar? Benim gelemem değil mi okuluma? Çalışma hakkım da elimden alınmış olur, kısıtlanmış olur. Veya sizler iyi bir okul kazandınız, üniversiteye gittiniz ama seyahat özgürlüğünüz elinizden alındı. O zaman ne yapamayız? Okula gidemeyiz. Yani eğitim hakkımız da kısıtlanabilir. Veya sağlık alanında iyi bir şehre gideceğiz ama kısıtlanmış hakkımız, gidemiyoruz. O zaman sağlık da problem yaşayabiliriz. O yüzden seyahat özgürlüğüne getirilecek kısıtlamalar diğer hak ve özgürlüklerin de kısıtlanmasına yol açabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet, herkesin seyahat ve yerleşme özgürlüğü var. Yalnız dedik ya az önce, bazı durumlarda, olağanüstü durumlarda kısıtlanabilir dedik. Şimdi bunları kurcalayacağız biraz, bunları işleyeceğiz. Anayasamızın 23. maddesine göre yerleşme ve seyahat hürriyetinin kısıtlanacağı bazı durumlar vardır. Bu durumlar kamu mallarını korumak amacıyla kısıtlanabilir. Bazı bölgelere seyahat edilir. Örneğin milli parklara, tarihi mekanlara, sit alanları gibi yerlere. Ama buraları korumak amacıyla buralara yerleşme yasağı uygulanabilir. Yani şurada bir sit alanı var. Burayı yıkın da ben buraya yerleşeyim, olmaz. Burada tarihi bir mekan var. Burayı yıkın da ben buraya yerleşeyim, olmaz arkadaşlar. Anayasamıza göre nedir? Yasaktır. Çünkü buranın korunması gerekiyor. Milli, kültürel alanlar. Onun dışında nüfusun yoğun olduğu yerlerde insanlar belli bölgeye yoğunlaştığında çarpık kentleşme, gecekondulaşma olabilir. Sağlıklı ve düzenli kentliği gerçekleştirme amacıyla yerleşme hürriyeti kısıtlanabilir. Yani gecekondulaşmayı engellemek için Sağlıklı ve düzenli kentliği gerçekleştirmek için yerleşme hürriyeti de kısıtlanabiliyor arkadaşlar. Veya sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak için yerleşme özgürlüğü kısıtlanabiliyor. Örneğin ormanlık alanlara yerleşme özgürlüğü kısıtlanabiliyor. Ormanlar bizim oksijen aldığımız, nefes aldığımız yerler arkadaşlar. Ağaçlar sayesinde nefes alıyoruz. Bu ağaçların hepsini keselim, ben oraya yerleşeyim. Biz nasıl nefes alacağız? Ayrıca ağaçların hepsini kestik gitti. Arkadaşlar bunun içinde bir sürü orman endüstrisi diye bir şey var. İnsanların çalıştığı, para kazandığı yerler var. Yani mobilya sanayi, kitap sanayi gibi birçok ne var? Alan var. Ağaçların hepsini kestik, oraya yerleştik. Ne kaldı geriye? Elimizde hiçbir şey kalmaz. Veya tarım alanlarının korunması için buraya konut yapımı engellenebilir. Bütün tarım alanlarına biz konut yaparsak nasıl tarım yapacağız? Ne yiyeceğiz arkadaşlar? Ürettiğimizin fazlasını nasıl satacağız? Olmaz. O zaman ormanlık bölgelere ve tarım alanlarının korunmasını sağlamak için konut yapımı engellenebilir. Veya salgın hastalık bölgelerine girmek, bak buraya seyahat etmek veya bu bölgeden dışarı çıkmak, salgın hastalık bölgelerine seyahat etmek kısıtlanabilir. Çünkü hastalık dışarıya yayılmasın diye. Örneğin bir bölgede salgın hastalık oluştu bir köyde. Jandarma gelir, köyün girişini çıkışını tutar. Bu bölgelere girmek ve çıkmak tehlikelidir. Niçin? Çünkü dışarıya hastalık bulaşmasın diye arkadaşlar. Sonsuza kadar mı sürer bu? Hayır. Hastalık geçer. Buyurun kardeşim, istediğiniz yere gidebilirsiniz denir. Onun dışında hakkında kovuşturma, soruşturma olan kişilere yurt dışına çıkış yasağı getirilebilir. Yani az önce bahsettiğimiz gibi bir suç var. Bu suçun şüphelileri var. Şüpheliler yurt dışına kaçmasın diye soruşturma biter. Suçsuz olduğunu anlaşılır. O zaman yurt dışına çıkış hakkın geri verilir. Ama şüpheliler yurt dışına kaçmasın diye ne olur? Yurt dışına çıkma yasağı getirilebilir. Sonsuza kadar mı? Hayır. Suçsuz olduğunu anlaşılır. Buyur kardeşim, istediğin yere gidebilirsin derler. Onun dışında terör, savaş gibi olağanüstü durumlarda devlet vatandaşlarını korumak için buralara yerleşme ve seyahat özgürlüğünü kısıtlayabilir arkadaşlar. Şimdi birlikte biraz soru çözelim. Kütahya Valisi'nin açıklamasına göre yerleşme ve seyahat özgürlüğü aşağıda verilen hangi durum için yasaklanmıştır diyor. Bir kurt dağdan inerek iki vatandaşımıza saldırmış, biri hayatını kaybetmiş, biri de yaralanmış. Kuduz tehlikesine karşı bölgede bulunan 22 köye giriş çıkışlar yasaklanmış. Kuduz tehlikesine karşı, yani salgın hastalık, yani bulaşıcı hastalıkların yayılmasını önlemek için buralara seyahat ve yerleşme özgürlüğü yasaklanmış arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur.
Anayasamızın 23. maddesi herkesin yerleşme ve seyahat hürriyetine sahip olduğunu belirtir. Ancak bazı durumlarda kısıtlanabilir. Seferberlik, olağanüstü hal, savaş zamanında kısıtlama getirilebilir ama okul zamanında böyle bir kısıtlama getirilmez. Arkadaşlar, konut yaptırmak isteyen bir vatandaş aşağıdaki yerlerden hangisine konutunu yaptıramaz diye sormuş. Arkadaşlar, nerelere konut yapılamıyordu? Milli parklar, tarihi alanlar, sit alanlarına konut yapılamıyordu. O yüzden cevabımız A şıkkı Çamlık Milli Parkı olur sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Bu olaylar karşısında aşağıdaki haklardan hangisine kısıtlamaya gidilmiştir diyor. Ülkemizde son yıllarda ortaya çıkan domuz gribi, kuş gribi gibi hastalıklardan dolayı anayasal bazı haklarımız kısıtlanmıştır. Hatta bazı şehirler karantina altına alınarak giriş çıkış yasaklanmıştır diyor. Bir yere giriş çıkış yasaklanıyorsa oraya seyahat edemeyiz. O zaman seyahat hakkımız kısıtlamaya alınmıştır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Bir sonraki ünitemizde görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.